Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 61. bölümünde MY Geometri-1 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC bir dik üçgen, AB diktir BC, A açısı eşittir alfa, DEB açısı eşittir 2 alfa, AE eşittir 22 birim, EB eşittir 5 birim, BD eşittir 12 birim, DC eşittir x birim olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada EBD dik üçgeni zaten 5, 12, 13 üçgeni olmuş oluyor. Özel üçgen. Dolayısıyla ED uzunluğu burada 13 birim gelmiş oluyor. Daha sonra burada alfa ile 2 alfa arasında bir bağlantı sağlamamız gerekiyor. Bunu yapmak için de ben burada D noktasından AC'ye bir tane paralel çekeceğim gördüğünüz gibi. Geldiği noktaya da örneğin F noktası dersek eğer, dediğimiz gibi buradaki DF uzunluğuyla AC'yi birbirine paralel yaptık. Paralel yaptığımıza göre şuradaki açıyla şurada gördüğünüz açı yöndeş açı olduğu için orası yine aynı olacak. Orası da gördüğünüz gibi alfa olmuş olur. Daha sonra buradaki üçgene baktığınızda iki iç bir dıştan alfa ile şu açının toplamı, yani iki iç bir dıştan buraya 2 alfa eşit olması için gördüğünüz gibi şu aradaki açıya, yani FDE açısına da alfa kalıyor. Demek ki bu üçgen ikizkenar oldu. O üçgen ikizkenar olduğuna göre DEF üçgeni, burası 13 birim olduğuna göre buradaki EF uzunluğu da 13 birim olmuş olur. Dolayısıyla buranın tamamında soruda 22 birim verdiği için 22'den 13 çıkardığınızda AF uzunluğuna 9 birim kalmış oluyor. Daha sonra paralellikten dolayı DF ile AC birbirine paralelse Thales teoremine göre bakın burada 12'nin gördüğünüz gibi x oranı eşittir. Buradaki uzunluğun, yani toplam burası 18'in 9'a oranına eşit olmuş oluyor. Buranın tamamı gördüğünüz gibi 18. Thales teoremine göre bu dediğimi yazarsam 12'nin x oranı gördüğünüz gibi 18'in 9'a oranı olmuş oluyor. Burada 2 bölü 1 oranı olduğuna göre 12'nin de yarısı x eşittir buradan orandan dolayı cevap x eşittir 6 birim gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Tabi burada alfa ile 2 alfa durumunu farklı yoldan da yapabilirdiniz. Mesela dikkat ederseniz burada 2 alfaya göre tanjant 2 alfa 5, 12 bölü 5'tir daha doğrusu. Karşı bölü komşudan. Tanjant 2 alfa yardımıyla aslında tanjant alfaya geçebilirsek o da gördüğünüz gibi bu uzunlukların oranı olacağına göre oradan da gidebilirdik. Onu da şöyle göstereceğim ben alt tarafta. Örneğin burada 2 alfalık bir açı alırsınız mesela. Bir açısı 2 alfa olan şuradaki EBD dik üçgenini şuraya çizdiğimizi düşünelim örneğin. Diyelim ki şuradaki açı 2 alfa olmuş olsun ve tanjant 2 alfa şu dik üçgene göre karşı bölü komşudan 12 bölü 5'tir gördüğünüz gibi. Yani ben buraya 12 dersem gördüğünüz gibi şu kısım 5 olmuş oluyor. 2 alfadan alfaya geçmek için aslında şunu yaparsınız. Şuradan burayı alfa alfa bölecek şekilde burada bir ikizkenar üçgen oluşturursunuz yani. Gördüğünüz gibi şuradaki açıları alfa alfa diye alırsanız şu üçgen ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Ve burada 5 12 13 üçgen olduğuna göre sorudaki gibi burası 13 ise burası 13 oluyor. Toplamda da gördüğünüz gibi burası, yani şuradaki alfaya göre karşı bölü komşudan tanjant alfa da çıkmış oluyor. O zaman ben tanjant alfayı bulduğum bu üçgene göre yazarsam 12 bölü toplamda burası 18 oldu. Yazıyorum yine 12 bölü 18 olmuş oluyor. Eşit olacak bu da.
Buradaki üçgene göre, yani en büyük üçgene ABC üçgenine göre tanjant alfa x artı 12 ile buranın tamamı da gördüğünüz gibi 27 birim oluyor. Dolayısıyla x artı 12 bölü 27 gelmiş olacak. Burada da gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız 6'ya böldüğünüzde burada 2 bölü 3 oranı geliyor. 3'ün 9 katı 27 olduğuna göre 2'nin 9 katı da 18 olacağı için x buradan yine dediğimiz gibi benzer şekilde 6 birim gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.